Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir video hazırladım. Bu kanala bayağıdır bir yıldızname videosu atmıyorum. Gerçi hiçbir video atmıyorum. Çünkü atılan videonun videonun e, arz talep meselesi çok az olunca insan tabii böyle olunca demoralize oluyor. Çok fazla da bir şey paylaşmak istemiyor. Ama tabii buradaki e, kişilere de haksızlık yapmak istemiyorum. Siz yıldızname severler. Her seferinde belirtiyorum. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Öngörülerim, hislerim ve yıldıznamedeki kelimeleri alıp sizlere aktarıyorum. Bunun dahilinde e, olumlu gördüklerinizi kabul edin. Olumsuzları da evrene gönderin gitsin. Hadi bakalım, bütün hayrına olsun. Kolektifin hayrına olsun. E, yıldızname severler. Bir şeyde böyle bir e, gal, galip olmak mı istiyorsunuz? Yani e, bir, bir, sav, e, bir savaşın içindesiniz. E, size sen haklıydın dedikleri zaman sanki siz o savaşı bitirecek gibi gözüküyorsunuz. Bir özür bekliyor olabilirsiniz, bir af bekliyor olabilirsiniz. Ama şunu belirtmek istiyorum ki e, pazar gününün akşamı e, bu konuyla bağlantılı e, bir durum söz konusu olacak siz yıldızname severler. E, her seferinde e, biraz daha böyle tutumlu gideceğim, biraz daha böyle artık e, bazı konuları aşmış bulunacağım. Artık bazı konular hakkında çok fazla yorum yapmayacağım da diyor olabilirsiniz. Ama e, emin olun ki e, her e, şekle, her e, ruha e, hitap eden bir karakteriniz var. Ama bir konuda böyle büyük bir şanssızlık yaşamışsınız. Bu araba olabilir, ev olabilir, ilişkinizde olabilir, kurduğunuz işinizde olabilir, çalıştığınız iş yerinizde olabilir. Ee, bir şanssızlık, bir basiretsizlik yaşamışsınız. Bu aralar sanki böyle istemediğinizden fazla harcamalar çıkmış, istemediğinizden fazla böyle e, giderleriniz olmuş. Bu da sizi bayağı bir yıpratmış, yormuş olarak e, gözüküyor siz yıldızname severler. Şimdi e, bir ev var. E, bu ev böyle bir tek katlı olarak gözüküyor. Sanki böyle üstü çıkılmış gibi ama boş, kullanılmıyor da olabilir. Ama e, belki bir aile apartmanıdır ya da sizin böyle e, birinci kattır. E, altta olup da e, üstte herhangi bir şekilde e, böyle bir yaşam belirtisi de olmayabilir. E, siz yıldızname severler. Koridorunuzun e, karşısı E, ya salona bakıyorsa ya e, yatak odanıza bakıyorsa e, yatak odanızda yapılmış bir işlem olabilir. E, ağır bir enerji, ağır dibe çeken bir enerji yaşıyorsanız e, bu durum bununla bağlantılı olabilir. Kaygılarınız çok fazla var. Hem geçim hem maddi manevi çok fazla kaygılarınız var. Ama böyle arkanızda desteğinizin olamaması sizi üzüyor olarak gözüküyor. Belki evin e, tek oğlusunuz, belki evin tek kızısınız. E, hayatınıza alacağınız kişileri e, ailenizle tanıştırmada problem, bir arada problem. E, bunlarla bağlantılı olarak da e, hayatınızdaki kısa döngüleri e, yaşatan, sizi üzen, sizi ağlatan kişileri hanenizden uzaklaştıracaksınız. E, yakın zamanda böyle bir iki gün sonra, üç gün sonra e, bir misafir olabilir ya da siz bir yere e, gidebilirsiniz. Pazartesi olarak e, oluyor herhalde. Çünkü hemen böyle e, yuvarlama hesaplayınca arkadaşlar büyük bir ihtimal böyle pazartesi bir yer değişikliği planı, bir sahil planı e, ya da böyle bir etkinlik planı e, tasarlamış olarak gözüküyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. E, Burada iki tane e, bayan var. İki tane bayanla bağlantılı olarak da e, iki tane de yolunuz gözüküyor. Sanki böyle bir şeylerin hayrını, bir şeylerin iyiliğini, bir şeylerin güzel, güzelliğini istemiş e, olarak e, hissediyorum ben. Ama sizdeki e, enerji biraz böyle e, karışık olarak gözüküyor. Çok karışık, çok sıkıntılı, e, çok böyle dertli, e, üzgün. Yani böyle bir e, kova enerjisi gibi hissettim. Yengeç enerjisi gibi hissettim. İkizler enerjisi olabilir. E, aslında çok böyle e, ben merkezli olup da arada böyle kıyamadığı e, taraflarda olabiliyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum. E, bir şeyle bağlantılı bir niyetiniz olmuş. E, bu niyetle bağlantılı olarak da e, biraz e, kaygılarınızla bağlantılı olarak e, endişelerinizi arkanıza almanız gerekiyor. E, şimdi siz yıldızname severler. üç, iki, bir, e, altı, on iki, yine altı, dört. Ee, Böyle bir organizasyon içerisinde olabilirsiniz. Organize bir şekilde bir yerlere de gidebilirsiniz. Ee, böyle bir durum hakim. Siz yıldızname severler.
Yay burcuyla bağlantılı olarak da olabilir. Ee, yay burcunun e, özelliğini taşıyan iz-, izleyenlerim yükselen yay, e, yay ve yükselen yay e, olan yıldızname severler. E, yayla bağlantılı bir düşmanlık yaşamışsınız olarak gözüküyor ama e, yayla e, siz değerli izleyenlerim neyin e, ile bağlantılı çözüm olduğunda e, bilemedim arkadaşlar. Biraz böyle sıkıntılı, karmaşalı bir süreçten e, geçiyorsunuz. Geçmiş gelecek yapıyorsunuz sürekli. Geçmişe takılı kalmışsınız. E, bu takılı kaldığınız konu, durum her neyse sizi yormuş olarak gözüküyor. Korkmuş bir enerji var. Korkuyorsunuz karanlık evden yalnız kalmaktan e, ya da bir şeylere karşı sizi zamanda korkutmuşlar olarak e, görüküyor. Siz yıldızname severler isyan etmişsiniz ara ara. E, sesleriniz yükselmiş olabilir, sinirlerinize hakim olmamış olabilirsiniz. Bunlar da böyle bir nazarla bağlantılı olarak gözüküyor. E, ama şunu da belirtmek istiyorum siz yıldızname severler. E, yedi gün içerisinde bir gelen bir giden olabilir ama sizin hanenize yola çıkmış olarak gözüküyor. Bu konuları hep böyle aşmasak, bu konularla bağlantılı yorum yapmasak bazı eksik durumlar olabilir ama bu konuyla ilgili hep böyle bir istişare yapıyorsunuz. Uykularınız bu ara böyle bozulmuş. Geceniz gündüzünüze karışmış. Yeri gelmiş ağlamışsınız, yeni gelmiş sinirlenmişsiniz, yeri gelmiş kaygılanıp endişelenmişsiniz. Ama yolunuz açık ve temiz, ferah olarak gözüküyor. Yolunuzun başında bir tane bayan, bir tane erkek var. Bu bayanla erkeğin böyle bir üç, yedi, e, sanki böyle biriyle anlaşamama, uzlaşamama gibi bir durum da olabilir. E, ama e, kaygılarınızı, endişelerinizi de biraz daha böyle e, ar, a, atmanız gerekiyor. Hep böyle bir e, savaş, ka, kar, e, kargaşa, kaos halinde olsanız da e, yolunuz açık, temiz, ferah, aydınlık olarak gözüküyor. Umarım e, sonuna kadar böyle devam eder. Bir kişi var ve bu kişinin böyle bir plastik bir şey getirebilir arkadaşlar. Bu böyle bir yöresel ürün de olabilir. Gelen bu şeyi çok fazla kendinizde tutmamanız gerekiyor. Çünkü sizin hayrınıza yapılmış, getirilmiş bir Durum söz konusu değil. E, bu aralar sürekli ama sürekli Ya Vedud esmasını çekelim. Çok büyük bir kırgınlık, çok büyük bir kırgın, kızgınlık e, hissettim. E, lütfen ama lütfen e, sürekli Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud esmasını e, okuyalım. Siz yıldızname severler. E, bir kişiyle bağlantılı olarak da e, böyle bir e, hak yeme durumu olmuş. Sanki e, hakları e, en doğrusunu bilen yapan oymuş gibi olsa da e, bir kişi var. O kişi de böyle her şeyi düzene sokacak olarak gözüküyor. Hep e, İyilik, güzellik istiyorsunuz ama e, hanenizde ya da yakınızda e, tilki enerjisi e, yaşayan birisi var. Yani böyle çok uyanık ve çok kurnaz. E, bu kişinin isminde Y, U, Ü olabilir, M, A, K e, ve H, L, L harfi olabilir. Siz yıldızname severler. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Bir konuda e, böyle bazı şeyleri tecrübe edinmişsiniz. Tecrübe kelimesi de çıktı. Bunu da böyle yorumlamak isterim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın siz yıldızname severler. Bakalım bir sonraki videomuzda sizleri neler bekliyor. İnanın ben de merak ediyorum. Çünkü e, o anlık biliyorsunuz sayfayı açıyorum. Oradaki kelimeleri aktarıyorum. E, umarım öyle demin de belirttiğim gibi tüm güzel enerjiler sizlerle olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.